PYD'yi ABD uçakları desteklediği için Türkiye'ye ses çıkaramıyor. Canım her şeyin bir çözümü vardır. Amerika'yla da bunu konuşsunlar. Yani dış politikada esaslı bir çalışma yapılabilir. Yani bunlar bizim yapmamız çok zor olur. Devletin elinde her türlü imkan var. Veyahut bize imkan versinler, bütün dünyayı aydınlatalım. Amerika'nın yaptığının yanlışlığını herkese duyuralım. PYD, yani PYD komünist Stalinist bir örgüt. Amerika bunları destekliyorsa bu rezalet. Bir de Türkiye'nin İsrail zıttı, Amerika zıttı gibi görünen uslubu çok yanlış. Yani Avrupa'dan yana modern bir ülke olduğumuzu vurgulayalım. Adamlar baksana Stalinist PYD'ye artık tenezzül edecek hale geliyorlar. Bir de bu Amerika'nın amacını tam bir anlamaya çalışalım. Onlarla konuşup görüşüp falan. Bu PYD desteği neyin nesidir? Yani ay bunlar IŞİD'i vuruyor olabilirdi ama PYD'yi destekledikleri nereden çıkıyor? O konuda kesin delil var mı?
İnşallah.
Yani uçaklar PYD için kalktığını zannetmiyorum ben. IŞİD'e karşı bir tavır koyuyordur Amerika tahmin ediyorum. PYD gibi yani illegal bir örgütü desteklemeleri güç. Onu bir anlayalım. Canım hocam, kıyafetinizin kalitesi ve tarzına kadar muhteşem, size çok yakışmış. Çok yakışıklısınız, içimiz açıldı güzel hocam diyor. Allah Allah, o zaman bir fevkaladelik var hakikaten. Yani şu şeylere çekelim de kardeşim, şu ceket falan bütün ihtişamıyla görünsün.
Evet, çok yakışmış.
Yani
Kumaşı mükemmel Adnan Bey.
nasıl?
Kumaş mükemmel.
Ağlıyor kumaş değil mi?
Ve Kemer harika.
Renk uyumu çok güzel.
Kemerinizin görünmesi gerekiyor.
O zaman bir oyun havası falan olması lazım.
Çok iyi olur.
Yani artık o çok garip de olur yani, durup durup aynı.
Ayakkabıları tekrar gösterelim.
Olmaz. Amerika silah yardımı yapıyorsa bunu dünya çapında protesto edelim. Yani Türkiye her yere ayağa kaldırsın. Sessiz sakin durmanın bir alemi yok ki. Yani kamuoyu çok önemlidir. Kamuoyu aydınlatılırsa Amerika pısar köşeye çekilir. Obama öyle bir durumda mecburen o hava akınlarını durdurur. Ama IŞİD'e karşı hava akınını durdurun desek dinlemezler.
Fakat PYD'ye bir destek varsa bu durdurulabilir yani kamuoyunda. Ama bunun için bir çalışma yapılması lazım. Dışişleri Bakanlığı herhalde çay içip muhabbet ediyorlar anladığım kadarıyla. Pek ilgilenmiyor. Almanya da açıkça yardım yapıyormuş PYD'ye. Bu konuyu bir inceleyelim ya. Bu nasıl oluyor böyle bir şey?
IŞİD'le direkt savaştıkları için, PYD savaştığı için ona destek veriyorlar. Sebebi bu şimdi.
Ama şimdi IŞİD'i de kızdırırlarsa onlardan bir kişiyi bırakmaz. Yani bu bütün PYD'yi, PKK'yı tamamını kazır IŞİD. Bu kafada devam ederlerse. Yani geçici orada elde ettikleri hakimiyet 600 kilometrelik alan içerisinde PYD hakimiyeti olmaz. Çünkü oraya yüz binlerce asker gerekir oraya koruyabilmek için. PYD'nin öyle bir gücü yok. Her yerde ligorn tavuk gibi duruyorlar. Kesilmeye hazır tavuk gibi. Yani IŞİD onlara ses çıkartmıyorsa bu onların güvende olduğunu göstermez. IŞİD bunların palazlanmasını bekliyordur. Oraya biraz hem silah gelmesini, hem malzeme hem yiyecek gelmesini bekliyordur. Gerekli yığınak oraya olduktan sonra hem bunları doğrarlar, ben söyleyeyim. Tavuk doğrar gibi. Her şeylerini de alırlar. Amerika'nın yaptığı politika çok yanlış. Yani baş edemeyeceği politika uyguluyor. Bak yakında haberi gelir, ben söyleyeyim. O PYD'lerin tamamını tavuk gibi doğrarlar. Hem de düdük gibi öttürerek yani. Akıllarını baştan alsınlar. Eğer biraz akılları kaldıysa o bölgeden kaçsınlar. Bak IŞİD hepsini doğrayacak, açıkça söylüyorum yani. Türkiye, Türkmen ve Arapları yerlerine Kürtler yerleşmesin, yani PKK'lılar yerleşmesin diye almıyormuş. Ama durdukları yer eğer güvenliyse gelmelerine hakikaten gerek yok. Yani
IŞİD de ellerine geçmelerini onlara tavsiye etti.
o zaman doğrudur ya.